Bacı, bacı, bacı.
Hediyelerimiz.
Bacı, Bacı, teta.
Bu da senin. <laughs> Güle güle kullanın. Defo. Güle güle kullanın. Biz sizi mutlu ettik, siz de bizi mutlu edersiniz inşallah.
Çok iyi. Şu an çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Anahtar.
Bacı, bacı.
Gel aç burada hediyeni. Şurada aç gel.
Burada aç. Ver açalım. Daha ver bak.
Ama baba biraz şüphelenmiştim çünkü.
Tamam, bir daha şurada.
Niye biliyor musun? Telefonu hazırlıyordun ya çekmeye. Ben şüphelenmiştim.
Öyle mi? Defne gel abi, bunun üzerinde aç.
Oha.
Şurada aç.
Çok güzel. Bu ne? Bakalım. Kalemi de vardı değil mi? Tüf açılıyor. Şunu al.
iPad açıyorum. Çek.
Şurada şurada.
Tamam, bu kalsın.
Bu içine.
Şunu aç.
Bu arada bunun şeyi çıkmıyor kafası. Bu her şeye uyuyor.
Aldım, onu da aldım.
Osurayım be. Osurayım.
Hazır. Yine var o kutunun içinde yine.
Biliyorum.
Ne var? Bu ne? Şarj.
Adaptörü.
Kalemin mi adaptörü?
Oo, çok iyi. Sen biliyordun değil mi alacak?
Bu da
Çok iyi. Şu bataryası mı? Ne bu? Şarjı.
Defneciğim güle güle kullan. <laughs> Ardacığım güle güle kullan.
Büyük ben.